Sevgili günlük, bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi bir. Ee, çok soğuk bir gündü. Sabah kar yağışıyla uyandık. Ve e, bugün bayağı bir yorgunum, aşırı yorgunum. Çok fazla çalıştım. Ee, yine monoton bir gündü. Uzun süredir e, monoton günler arka arkaya geliyor. Ee, yine online derslere falan katıldık vesaire. Ee, sınıfta gruplarımızdan bir tanesi sunumunu hazırladı. Onları dinledik. Ee, ve yarın aslında e, heyecanlı bir gün olacak. Çünkü aslında en çok e, tanıdıklarımla beraber vakit geçirdiğim zamanlar perşembe günleri aslında. Çünkü e, yarın okulda uygulamalı dersimiz var. E, sınıfa söylemedim bunu, birçok insan bilmiyor sınıfımızdaki ama yarın damar yolu açacağız. Hani e, panik olmasın diye söylemedim. E, çünkü panik yapacak olanlar olabilir, korkanlar olabilir. Kimsenin canını yakmak da istemiyorum aslında. Daha önce hiç yapmadım. Yapabilir miyim? <clears throat> Yaparım aslında. <clears throat> Ama korkmuyor değilim. Hani açıkçası birbirimizin kollarını haşat edeceğiz muhtemelen yarın. Ee, yine büyük bir kısmında yarın çalışmayacağım. Muhtemelen hava güzel olsa bile e, perşembe günlerini kendime izin günü olarak seçtim diyelim. Ee, kitap okurum herhalde. Kitaplarımı alırım. Ee, okulda, okulun aşağısındaki kafeteryada kitap okurum. Uzun süredir gerçekleştiremediğim bir planım demiştim aslında. Ee, bir düşüncem. Onu yaparım. Bence güzel olacak yarın. Ee, ama kollarımız haşat olacak. Damarlarım bulunabilecek mi acaba bakalım. Şöyle turnikeyle sıkacağız galiba. Damar çıkacak. kırk beş derece açıyla sokup sonra açıyı düşürüp ilerletip kan gelince durduracağız. E, kateterin içerisinden iğneyi çıkartacağız. Yani böyle gördüm. Ben <laughs> YouTube'da böyle izledim. Umarım YouTube'da izlediğim kadar kolaydır diyelim ve şu an saat gece on ikiyi geçiyor aslında. Aslında yirmi dört Mart dediğim videonun başına yirmi beşe girdik ama saat gece on ikiyi geçiyor ve sabah en geç dokuz gibi falan benim kalkmam lazım. Hatta sekiz elli, sekiz kırk beş gibi kalkmam lazım. Felaket uykum var. Çünkü zaten iki üç gündür çok... Ay, ay, esnemek aklına gelince bile esniyorsun. Psikolojik tamamen. iki üç gündür çok fazla uyuyamadım. Yani uyudum ama verimsiz uyudum. Acayip verimsiz uyudum. O yüzden ben bugünlük e, maceraları yarına saklayayım ve e, videoyu erken kapatayım. E, yarın gerçekten bu sefer bir macera olacağını umuyorum. O yüzden yarınki macerada görüşmek üzere. Hoşça kal.